Gel benim eski.
Ah kafam ah. Ah kardeşim. Ya durmayacağız. Yok olmaz. Olmaz, düzgün durmaz. Evet da sana zarar gelir ya, bizim arabalar sağlam. Bir şey olmaz yani.
Araba tam atlayı yaptım abi.
İn, in aşağı. Kaldır ellerini kardeş. Kaldır bakayım ellerini sen yavaşça. Kaldır kaldır. Tamam tamam, yaslan bakayım araca. Araca yaslan araca. Hı. Oğlumun topu seni. Oğlum sen arkamızdan sövmeye utanmıyor musun lan? Ha? Arkamızdan sövmeye utanmıyor musun sen?
Çok mu kötüsün?
La bir de tehdit mi ediyorsun la?
Hmm.
Sikerim la orospu. Erkeğin orospusu.
<laughs>
Ben erkeğin orospusu. Sikerim seni ha.
Arda Mert.
Kodum.
Arda Mert.
Çaktım ya.
Arda Mert. Arda Mert.
Bir siktir git lan hemen.
Gelip de hakkını vereyim mi Arda Mert?
Adım ederim seni şimdi, siktir git lan.
Arda Mert
Git.
Gidemezsin.
gitme gitme gitme.
Gitme gitme gitme.
Gidemezsin. Gidemezsin.
Gitme.
Gidemezsin kardeşim, gidemezsin.
Oğlum niye vurdun? Lan niye vurdun?